Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte üç D modelde görünen ancak planda görünmeyen sövelerin visibility ayarları ile ilgili konuşmak istiyorum. Bu durum özellikle belediyelerde karşımıza çıkan bir sorun haline geldi. Bir elemanın üç boyutta görünüp planda görünmemesi de büyük bir sorun teşkil etmekle beraber doğru bir ifadeyi de yansıtmamaktadır. Bu visibility ayarlarını biz Properties paneli üzerinden Visibility and Graphic bölümünden yapmıyoruz. Bunu oluşturduğum model üzerinden yapalım. Gördüğünüz gibi üç boyutta yeşille gösterdiğim oluşturduğum söveler. Bunlarla birlikte iki boyuta geçelim. Ve gördüğünüz gibi üç boyutta oluşturduğum sövelerin plan görünümünde olmadığını görüyorum. Peki bunu biz nasıl görünür hale getirebiliriz? Tekrar üç boyuta geliyorum ve oluşturduğum sövenin üzerine tıklıyorum. Açılan ribbon panelinden Edit Family kısmına geliyorum. Aslında biz bu sövelerin ya da family'nin visibility ayarlarını, oluşturduğumuz elemanın visibility ayarlarına birçok yolla ulaşabiliyoruz. İstersem elemana tıklayıp Properties paneli üzerinden Visibility and Graphic ayarlarından yapabilirim. İstersem ribbon panelinde açılan Visibility Settings ayarlarından yapabilirim. İstersem de elemana sağ tıklayıp Visibility ayarlarına ulaşabilirim. Gördüğünüz gibi aslında hepsi bana aynı pencereyi açmakta. Burada gördüğünüz gibi plan ile ilgili iki tane ayarın ben aktif olmadığını görüyorum. Ve diyorum ki ben bu seçtiğim elemanı planlarda da görmek istiyorum. Detay seviyesini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Tekrar e, bu ayarı yapıp OK diyorum. Ve şu an aslında oluşturduğum ayar hala benim projeme gönderilmemekte. Ribbon paneli üzerinden Load into Project bölümüne geliyorum ve buradan parametrelerle birlikte istediğim için ikinci seçeneğe tıklıyorum. Şu an aslında plana gelelim ve gördüğünüz gibi oluşturduğum söveler de artık plan düzleminde görünmekte. Şu an teknik çizim açısından da daha doğru bir gösterim oldu aslında. Umarım sizin için yararlı bir içerik olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.